Buradaydık. Erdoğan Yaşar'a hap vermişti bize. İçkiyle beraber hap içtik. Sonra her şey bir anda bulanıklaştı. Buradaki her şey bulanıklaştı. Zaten o geceyle ilgili her şey bulanık. Sonra birden karşımıza çıktı. Onu ilk ben gördüm. Onları ilk önce ben gösterdim. Abi yine o kız. Sonra koşmaya başladık. Onu yakalamaya çalıştık. Her şey bir şakaydı önce. Sonra... Sonra Fatmagül'ü ben yakaladım. Hoppa tuttum. Sonrası kabus. Sonrası kabus.
Ay şu gün de bir bitse ha. Abini de zor zapt ettim. Ben de gideceğim diye tutturdu. Çarşıya yolladım onları oyalansınlar diye oğlanla. Ne oluyor oralarda acaba? Siz de geldiğinizden beri Kerim'le pek konuşmuyorsunuz. Ne oldu?
Yo, konuşuyoruz.
Haklısın aslında biliyor musun? Kızmakta da haklısın. Ha durdu durdu çenesi düştü nedense. Aslında o da az değil ha.
Neden?
Öyle başta kendini iyi göstersin diye çabaladı falan. Sonra yakınlaşmak için bin türlü numara. Yok seni seviyorumlar, yüzük takmalar falan. Bak seni bir yanına çekti. Garantiye aldı ya kendini. Gitti her şeyi itiraf etti.
Kendin de söyledi ama bir şey gizlemedi ki.
Onu da hesaplamıştır o. Bak hepsi içeride, o dışarıda. O ilk söyledi, onu ayrı tuttular tabii.
E sonunda o da ceza alacak ama.
Ne alacak ceza? Kocan kızım artık o senin. Sen onu affettikten sonra hakim ona ceza verir mi?
Ben kimseyi affetmedim. Unutmaya çalışıyorum sadece kendim için.
Yaşaranlardan onun da para aldığını unutuyorsun besbelli. O para hala bankada. Aldı parayı, suçu üstlenmeyi de kabul etti. Yaşaranları ilk kurtaran o be. Yalan mı?
Niye şimdi bunları söylüyorsun bana? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yine oyuna geldin diyorum. Kerim hiç masum değil. Yaptı yapacağını, aldı parayı. Birkaç ay içinde seni kendine de çekti. O yüzüğü bile parmağına taktırdı kızım. Sen ne diyorsun? O çocuğa da söyletti ya. Nasıl söylettiyse o değil diye. Mahkemede de söyletir. Tamamen yırtar. Sonra bul bakalım bulabiliyor musun Kerim Bey'i? Eh, bana bak. Başta sana vekalet verdi. Çok akıllı ol. O gittikten sonra gurur yapıp boşanacağını biliyor tabii. Sen olay yerinde mahkemede süründüğünle kalırsın Fatmagül. Duydun mu beni? Bak her şey yolunda giderken nasıl oyun oynadı sana. Biz onu temize çıkarmaya çalışıyoruz. Biz onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Her şey bir an önce olsun bitsin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Kandır sen kendini daha, kandır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.